Yine Kur'an'da Allah kullarına zulmetmez, fakat insanlar kendilerine zulmediyorlar. Bu ayet hesabın adil olduğunu gösterir. Bir diğer ayette o gün herkes yaptığı hayır karşısında hazır bulunacak, kötülük karşısında ise kendisiyle o gün arasında uzun bir mesafe olmasını dileyecektir. Hazreti Ebubekir der ki, kendinizi hesaba çekin, tartıldığınız gün hafif olmayasınız. Hazreti Ömer buyurur: Allah'tan korkan nefsini hesaba çeker, korkmayan ise arzularına teslim olur.